Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın böyle bir efekti yaptım. Görüyor musunuz? Robot yani. Böyle bir proje. Herhalde benim robot olarak görüyorsunuzdur, değil mi? Çünkü bu gerçek. Bu ne? O zaman ben kolumu hareket ettirince etmiyor ama sadece konuşmamı alıyor ve hareket etmemi. Siz bunu yaptıysanız söyleyin çünkü bakın böyle yapınca böyle oluyor. Normalde ben robot değilim ama ben böyle efekti ayarladım. Ve böyle sağa döndüğümde sağa gidiyor. Buraya döndüğümde de buraya gidiyor. Güzel olmamış mı? Yani efekti bence iyi. Siz de deneyin. Bay bay.